Benim canım seninkinden daha çok yanacak sanırım. Teşekkür ederim. demek bunlara sorumlusun sendin ha? Sorun çözüldü. <laughs> Hemen bir B planı yapmalıyım. Neşten Providence'a. Bu birin ya pis bir mantar var burada. Fark ettik. Yok ettin mi? Hayır, etkilemedim. Ha, hadi ama ben en azından zarar verebiliyorum. <laughs> evet, zarar verebiliyordum Yani. <laughs> Rex, konuşmalarını dinliyor ve ajanlardan gelen verileri inceliyordum. Kendinden bahsettiğin için sağ. Ol. Ama bunu nasıl öldüreceğiz? Mantar güneş ışığına maruz kaldığında ayrı oksitlenme yapıyor ve yok edilemiyor. Ama o tünellerde güneş ışığı yok. Bu yüzden hala yeşil ve savunmasız. Oradan çıkarılma şansı var. Bu iyi haber mi yani? Evet. Kötü haber şu. Seninle bizim aramızda oksitli mantar tabakası var. Bu işi yalnız halledeceksin.